Abant Gölü Milli Parkı'nda geçtiğimiz günlerde etkili olan kar yağışı yerini güneşli havaya bıraktı. Hava sıcaklığının bir derece ölçüldüğü bölgede Abant Gölü'nün kıyıları kısmi olarak buz tuttu. Soğuk havada da ziyaretçilerini ağırlamaya devam eden Abant kış manzarasıyla fotoğraf tutkunlarına kartpostallık manzaralar sundu. Havanın soğuk olmasına aldırış etmeyen vatandaşlar bölgeyi gezerek bol bol hatıra fotoğrafı çekti.
Çok güzel diye her zaman yazın da geliyoruz biz şeyde de bir de kışın gelelim dedik ilkbaharda falan hep geldik ama kar yok.
Maalesef hiç kar göremedik.
Birazcık tepe şeyden gelirken Mudurnu'da tepelerde birazcık gördük. Başka kar yok yani.
Buz gölde buzla buz olur diye şey yaptık ama e, onu da göremedik.
Biraz oralarda resim çekelim. Yani hiç yani hiçbir şey yok.
Bu sene nedense kurak geçecek herhalde.
Kurak geçecek herhalde.
Hayır etsin Allah, ne yapalım, yapabileceğimiz bir şey yok yani.
Bakalım bir gezelim dedik.
Buraları da biraz gezelim dedik ama pek umduğumuz gibi değil yani. Kar hiç yok.